Arkadaşlar, ben Tarık Bayram'dan Tarık, bugün sizlerle özel bir oyunda da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle mobilden Trafic Rider oynayacağız. Traffic Racer'da Racer biliyorsunuzdur. Onun aynı üretiminden arkadaşlar. Biraz oynadım ben. Alışmaya çalıştım. Alıştım azıcık. Bir motor oyunu. Haydi bakalım. Bayağı bir kaza yapılıyor ha bu arada. Kariyer var bizde arkadaşlar. İkinci görev. Traffic Rider karşınızda. Haydi bakalım. Oha. Arkadaşlar sağdaki şeyden frenden gaz, soldakinden de fren oluyor. Hadi. Bayağı bir basıyor ya. Of. Aa, bayağı kaza. Öyle böyle değil, tırın altında kaldık. Oha lan, ne ara geçti saniye. Ya çat. Bilerek çarpalım. Tekrardan diyelim. Bayağı bir kötü oynadık bunda. Bir şey zamanında ulaşırız. Ulaşamayız lan biz 17 saniyede. İmkansız yapmışlar lan resmen. Ha, zaman kazanıyoruz değil mi orada? Hadi. Şu yeşil bayrakta zaman kazanıyoruz. Bu sefer bayağı bir basacağım ya. Bu arada arkadaşlar Minecraft bu ne lan? Bu arada arkadaşlar Minecraft Pocket 4 yükleniyor şu anda. Çektim bugün arkadaşlar. Şimdi YouTube'a yükleniyor. Bunu da o yükleme bitince gönderirim inşallah. Evet, yapabilir miyiz bu sefer? Ah! Oha! Tepe taklak attı lan. Zaman da bitti zaten. Tekrardan şuradan girelim. Bayağı bir zor bölüm ya. Zor oyun yapmışlar yani. Alışmak gerek. Pek alışamadım ben de. Hadi bakalım.
Böyle devam edersek var ya, geçeriz de kaza yapmadan devam etmek böyle imkansız gibi bir şey. Ve hadi, hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Yaptım mı? Yaptım. Oh! Ya oğlum ya. Ha tamam, saniye var, saniye var. Sıkıntı yok. Hadi, hadi yapabiliriz. Yapamadık ya. Lan hadi lan. Bas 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 bas. Oo! Büyük bir kaza. Hadi lan hadi. Evet. Ya bayağı bir zor yapmışlar ya. Geçilemiyor yani. Motor da bayağı basıyor ya. Biteceğiz zamanında ulaş diyor da. İmkansız. Neredeyim lan? Hadi lan. Hadi. Yes. Hadi çok güzel. Hadi böyle devam. Hadi hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin lan. Oh. Oh. Bayağı zor ya. Yaptık galiba ve finish. Lo lo lo. Evet. Güzel bir. Ne oldu lan? 3 seviye olduk. Dın dın. Baya bir grafikleri de güzel olmuş. Şarkısı da güzel olmuş. Evet. Güzel bir araç. Bunu alacağım ben. Buna paramız yetiyor da onu almayacağım. O kötüdür. Şimdi arkadaşlar sonsuz oynayalım. Tek yön oynayalım. Otoban çöl şehir. Şehir oynayalım. Ne olmuyor lan? Neyse. Otoban oynayalım biz.
Of. Bayağı bir iyiyiz ya. Oh! Oha! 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 Bayağı bir çarptık ya. Başlığını çok çarptık koysam acaba? Evet, güzel bir sıyrık. 300, 400, 500, 600. Hadi lan 7 combo olsun. Ah olmadı. 100, 100, 200, bayağı bir 300, 400. Ay! Ben kararsız kaldım lan. Bu oyunu arkadaşlar Android ve Apple'lardan indirebilirsiniz. İlk önce Apple'larda çıktı. Sonra ben daha yeni gördüm. Hatta ne yükledim ben? Apple'larda vardı. Şimdi de Android'e çıkmış. Bayağı bir güzel olmuş çıkması. Hep zaten Apple'lardan sonra Android'e çıkıyor. Mesela bir örnek vereyim. FIFA 16 ilk önce Apple'lara çıktı. Sonra Android'lere çıktı. Güzel güzel. Oo, oo, oha. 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 Bayağı bir stres altındayız. Bu çok saçmaydı. Çok saçmaydı. Bayağı bir saçmaydı. Evet, çok saçmaydı hem de. <laughs> Lan. Oha yani. Oha. Oh. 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 Güzel bir sıyrık. Güzel bir sıyrık daha. Oha. Ehliyeti nereden aldın sen? Motoru süren de belli değil ha.
Bu oyunda online olsa da şey olurdu. Grafikleri de biraz güzel yapsalardı daha eğlenceli olurdu. Yarış olsaydı felaket eğlenceli olurdu ya. Ama Traffic Racer'da motoru işte arkadaşlar. Grafikleri daha iyi. Başka. Of! Bayağı bir gerçekçi. Evet. Bile bile yaptım çünkü. Geçilecek bir şey yok. Yer yok. Bu ne lan? Reklamı fazla abartmışlar. Reklam olmasa daha eğlenceli olabilirdi. Ben grafiklerde çok şey yaptım. 2 saattir <laughs> konuşuyorum. Grafikleri baya bir şey ya. Güzel. Asphalt 8 grafiklerinden almış olabilir. Asphalt 8 Erbun. Harbi o ne? Erbun ne lan? Ne yaptım ben az önce? Ne yaptığımın farkında değilim. Nasıl yaptığımı inanmıyorum ve evet, buna inandım. Baya. Evet arkadaşlar, Traffic Rider'da baya bir çaptık. Birinci bölümü böyleydi. İkinci bölümü ne zaman gelir bilmiyorum. Erken zamanda yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.